Üniversite ile organize sanayi bölgesi arasında transit geçiş, geçiş güzergahında yaklaşık üç yüz hektarlık, yani üç milyon metrekarelik alanda yapacağımız yeni sanayi kentsel dönüşüm projesi içerisinde bizler esnaflarımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde yüz metreden beş yüz metreye her yüz metrede değişen beş farklı model sunmuştuk. Bu modellerimizi e, onlardan alacağımız bilgiler ve onlardan toplayacağımız talepler doğrultusunda yeniden revize edeceğimiz projelerle birlikte hayata geçireceğiz. Bunun içerisinde mevcut sanayide karşılaştıkları sıkıntılar, problemler, mutfaklarının olmaması, lavabolarının, V C'lerinin e, uygun koşullarda olmaması, daha modern, daha düzgün bir alanda yapacağımız yeni projeyle inşallah daha iyi bir noktaya getireceğiz. Esnaflık yapan açık alancılar, mobilyacılar, üreticiler, mermerciler, oto ve tır tamircileri ve diğer esnaflarımızla ilgili bir dönüşüm projesini gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda bunun içerisinde çevresinde güvenlik duvarlarının bulunacağı sosyal donatı alanları, yeşil alanlar, tır garajı, özellikle bu noktada çok hassas bir konu.
Evet.
Beklenen bir proje. Lokantası, marketi, mağazası, showroomlarıyla, çıraklık okullarıyla ve camileriyle beraber kompleksin oluşacağı devasa bir projedir bu proje. Çıraklık okulu ve caminin maliyetleri tamamen TOKİ tarafından karşılanacak olup bununla ilgili de herhangi bir ücret talep etmeyeceklerdir. Bunlarla ilgili de herhangi bir esnafımıza yük oluşmayacaktır inşallah. Şimdi beklenen ve ne zaman başlıyor dediğimiz noktayı da şimdi size sunmak istiyorum. yirmi üç Aralık Cuma günü sanayideki Halkbank şubesinde talebimizi toplamaya başlıyoruz. Bu da çok önemli bir beklentiydi. Biz bu beklentiyi de Allah nasip ediyor. Bizler bu görev süremiz içerisinde yirmi üçünde, yani bu cuma günü TOKİ ile de sabah yaptığımız son görüşmeyle de son noktayı tamamlanmış oldu. Talepler cuma günü sanayideki, e, Halk Bankası şubesinden başlayacak.